Dünya tarihinde yerim var benim. Anadolu'yum ben. Anadolu'yum. Her diyarda şehit erim var benim. Ben Anadolu'yum. Anadolu'yum.
Abdullah Gül Üniversitesi Kültür ve Edebiyat Kulübü'nün düzenlediği Şehrin Şairleri bir şiir dinletisi gerçekleştirildi. Dinletiye katılan Kayseri Yazarlar, Şairler ve Sanatçılar Derneği üyeleri Duran Tamer, Halit Belgeli, Selma Çanakçıoğlu, İsmail Kaya, Mustafa Acar, Mustafa Ferit Yıldız ve Mustafa Kıyak dinletide kendilerine ait birbirinden güzel şiirler okudu.
İlahi bir lütfla bağlıverdik. İçimizde hardı bizim sevdamız. Çok şükür, çok şükür sonunda murada erdik. Ruhumuzu sardı bizim sevdamız.
Ahmet Kaplan da sazıyla ve kendi eseriyle şiirlere eşlik ederek duygu dolu anlar yaşattı.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omzunda sakusuyla, hey hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omzunda sakusuyla, hey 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 hey. Altı çocuk büyütmüş bir işi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Altı çocuk büyütmüş bir işi maaşıyla, bu adam benim babam.
Kültür ve Edebiyat Kulübü Danışmanı Doçent Doktor Ahmet Kaya Sandık ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Erk Hacı Hasanoğlu, katılımcılara ve emeği geçen herkese teşekkür ederek belgelerini verdi.